İnegöl Belediyesi'nin kültür ve sanat alanındaki en önemli oluşumlarından biri olan Halk Dansları Topluluğu, kuruluşunun 14. yılını görkemli bir etkinlikle kutladı. Amfitiyatroda düzenlenen gösteriye ilgi yoğundu. Etkinlikte minikler, yıldızlar, gençler ve master kategorilerinden oluşan 145 kişilik dans ekibi sahne aldı. Türkiye'nin dört bir yanından yöresel halk oyunlarını sergileyen dansçılar Anadolu'nun kültürel zenginliğini izleyicilere taşıdı. İnegöl, Bursa, Ağrı, Burdur, Kütahya, Kırklareli, Silifke, Trabzon, Artvin ve Bitlis gibi bölgelerin müzik, figür ve kostümleri geceye renk katarak izleyenlere nostaljik ve görsel bir şölen sundu.